Sayın Hocam kolay gelsin. Sağ olun. Bayramınızı kutlar.
Teşekkürler.
Allah başarılar dilerim. Daim olsun.
Bünyesinde bulundurduğu yetenekli hekimler sayesinde adından sıkça söz ettiren Özel Markasi Hastanesi on dört Mart Tıp Bayramı'nı unutmadı.
Bizi hatırlarsınız inşallah.
İnşallah çok zarifsiniz.
Hiçbir zaman unutmazsın. Ne demek hocam?
Teşekkür ederim.
Hekimlerimiz her zaman zarifiz.
Sağ olun.
Tıp bayramınızı tekrar kutlar.
Teşekkür ederim.
Hayatınıza başarılar dilerim hocam.
Özel Markasi Hastanesi yönetimi, hekimlerin emeklerine ve mesleklerine gösterdikleri özveriyle olan takdirlerini göstermek amacıyla Tıp Bayramı'nda özel bir etkinlik düzenledi. Etkinlik kapsamında hastane yönetimi, hekimlere teşekkür etmek ve onların bu önemli gününü kutlamak için hediyeler sundu.
O üstüne de isim de yazmışlar.
Tabii. Ee, rica ederim hocam.
Teşekkür ederiz.
Bu özel günde doktorlar hastane yönetimine teşekkür ederek hatırlanmalarının mutluluğunu dile getirdiler ve hediyeler için minnettarlıklarını ifade ettiler. Ayrıca tıp bayramını kutlayarak bütün hekimlerin önemli günlerini kutladılar.
Bu yolda emeği olan bütün arkadaşlarımın on dört Mart Tıp Bayramı'nı kutluyorum. Bu vesileyle hastane yönetimimizin bizleri tek tek ziyaret edip bugün de bizi yalnız bırakmayarak küçük hediyeyle bunu anlamlandırması bizi de mutlu etti. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bugünü tüm meslektaşlarıma hayırlı olması dileğiyle kutluyorum.
Bu özel günde yönetimimizin bizi unutmadan e, hatırlaması için teşekkür ederiz. Tüm hekim arkadaşlarım ve tüm sağlık çalışanlarının on dört Mart Tıp Bayramı kutlu olsun.
Yönetimimizin hekimleri düşünerek bu özel günümüzde bizi yalnız bırakmayıp hediyelerini getirmesi bizi çok mutlu etti, onure etti. Elbette hekim olarak çalıştığımız bu camiada hastane çalışanlarıyla bir ekip olarak çalışmaktayız. Ekibimizin önemli bir parçası yönetimimiz, müdürümüz, başhemşiremiz ve diğer arkadaşların teveccühleri ve hediyelerini bize sunmaları bizi bugün de ayrıca mutlu etti.
Bu güzel ve anlamlı günde bizi unutmayarak on dört Mart Tıp Bayramımızı kutlayan yönetimimize çok teşekkür ediyoruz. Buradan tüm hekim arkadaşlarımın on dört Mart Tıp Bayramı'nı kutluyorum. Herkese teşekkürler.
Özel Markasi Hastanesi Müdürü Adem Atılgan, öncelikle Gazze'de hayatlarını tehlikeye atarak çalışan hekimlerin gününü kutladı. Ardından günün anlam ve önemine değindi.
Bugünün önemi anlamı çok büyük. Özellikle Gazze'de hayatını tehlikeye atarak görev yapan hekimlerimize gönülden teşekkür ediyorum. İnşallah bir an önce savaşın bitmesini gönülden arz ediyorum. Özel Markasi Hastanesi olarak bugün hekimlerimizin tıp bayramını kutladık. Onlara nacizane olarak küçük hediyelerde bulunduk. Tüm hekimlerimizin tıp bayramını kutlar, hayatlarında ve mesleklerinde başarılar dilerim.
Ramazan bittikten sonra kahvemizi içeceğiz inşallah.
İçeceğiz inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim.